Elimle açtım kalbi, elimle çizdim aşk. Bu yaz bütün aşklar erdi, senin gene kalbin taş.
Onlar benim son on beş senemde müzik hayatımın başından beri benimleler. Ellerine, ruhlarına sağlık. Onlarsız hiçbir yer, hiçbir şekilde güzel olmaz. Mekanımı cennet yapan onlar.
Evet, gerçekten çok böyle sıcacık bir ortamdayız.
<laughs>
Ee, bu arada tabii kanal da sizin kanalınız. Kral T V, Kral F M, müziğin kalbi diyoruz şu anda.
Sağ ol, var ol.
Herhalde ben şunu hissediyorum. Hiçbir yerde olmadığın kadar şu an burada rahat hissediyorsun kendini.
E tabii abi, yani sen varsın, milyonlarca sevenim var. Şükretmemek bencillik mi olur?
Müziğin dışında Serdar Ortaç ne yapar? Sosyal midir?
Yani evet, gezerim, gezmeyi de severim. Zaten görünen köy <laughs> kılavuz istemez, herkes görüyor.
O münü, minibüs duruyor mu minibüs?
E, duruyor duruyor.
Büyük minibüs. Serdar dedi ne zaman görsek dedi böyle beş altı tane kızla dedi minibüsten inerken görüyoruz veya minibüse binerken görüyoruz. Neden dedi bu kızların hepsi, neden kızlarla iniyor biniyor demedi ama neden bu kızların hepsi yabancı dedi. Niçin Türk kızlarıyla inip binmiyor da sürekli yabancılarla?
Mehmet, bunun, bunun açıklaması kendimce yapabilirim.
<laughs> Evet.
Çünkü ne desem inanmayacaklar. Erkeklerle de gezebilirim. Ben kadınla erkeğin arkadaş olabileceğine inanan bir adamım. Kadın ve erkek yan yana geldiği zaman illa flört etmek zorunda değil. İnsanın bir tane aşkı olur, o da kalbinde olur, saklar. Onu buraya koyduktan sonra seninle nasıl arkadaşsam Cemile ile de arkadaş olabilirim yani.
Yani ama bu arkadaşlarının hepsinin birbirinden güzel olması.
Mehmet, çok açıklaması çok kolay ve basit. Bulunduğum çevre, klibimde oynattığım modeller, dolaştığım yerlerdeki insanların hepsi maalesef, maalesef diyeyim çünkü kızıyorsunuz, yabancı.
Evet. Evet.
Tabii ki Türklerle de bir sürü arkadaşım var. Kim biliyor ki evimde oturup...
Şimdi arkadaşlarına baktığımız zaman e, mini etekli, dekolte kıyafetli, man, manken, Türkiye'deki tabiriyle manken gibi kızlarla e, sürekli beş altı tane kızla minibüse biniyorsun, iniyorsun.
Abi ne yapayım, kapatamam ki kızları, öyle giyiniyorum. <laughs> Eğlenceye giderken de işte kızlar gelirse geliyorlar ve götürüyorum. Az önce e, Mehmet söyledim ya, bir saat kahvaltı ediyorum diye.
Evet.
O bir saat içerisinde radyom şeye ayarlı.
Evet.
Her otuz saniyede bir bir kanal değiştiriyor. Yani scan diyoruz biz ona.
Hmm.
Bastığın zaman otuz saniye bir kanalı dinletiyor sana.
İlginç. Evet.
O, o kanal bittikten sonra diyelim ki Süper'desin. otuz saniye sonra Viva'ya geçiyor.
Tabii ayarladığın radyolar var.
Tabii ayarlı.
Sürekli geçiyorsun.
Bütün, bütün yirmi, yani yirmi dört yirmi beş küsur radyo.
Evet, evet. Evet.
Her gün bir, birer saatim radyo dinlemekle geçer ama bir şarkıyı değil yani. Yani millet ne yapmış, neler dönüyor. Hep böyle.
Şimdi radyocusun ve radyoda torpil olmadığını sen çok iyi bilirsin.
Tabii eski radyocuyum.
Çünkü radyolar çetin çetin bir e, rekabet halinde, kötü şarkı çalma şansları yok.
Artık yok abi. Eskiden vardı bizde. Evet.
Gerçek radyolardan bahsediyorum.
E, ortak karar veriyorlar mı peki bir şarkıyı seçmeye?
Evet.
Mesela diyorlar mı işte bu ay biz bu şarkıyı çalarız. Mesela Serdar Ortaç'ın, Tarkan'ın on tane şarkısı var albümde.
Evet, evet.
İçlerinden bir tanesini ortak mı seçiyorlar yoksa her radyo kendine göre mi seçiyor?
Şimdi bu konuda biraz e, mütevazi olmayacağım.
Söyle.
E, Kral T V'yi çok yakından takip ediyorlar.
Ha, orada çıkan varsa ona göre gidiyor.
Evet. Kral T V, Kral T V'nin listelerini, bunu sen de sorabilirsin radyocu arkadaşlarımıza.
Anladım anladım. Çünkü sen Kolayca'yı çalıyordun mesela.
Evet.
Yeni klip çekmiştim.
Evet.
Arkasından Elimle'yi verdim. Sen dedin ki Elimle'ye dönüyorum.
Evet.
Ben de bir bildiği vardır dedim ve radyolarda elimle yöneliyorum.
Ve, ve e, radyolar. Bazen ben radyoları takip ediyorum Kral T V olarak.
Anladım, anladım.
Bazen radyolar Kral T V'yi takip ediyor.
Anladım.
Başarılı olmanda bir zamanlar radyocu olmanın payı nedir?
Abi rahat bir adamım. Yani radyoculuk da insana rahat, evet rahat olmayı öğretiyor.
Evet. Çünkü müzik kulağın oluyor, dinliyorsun.
Radyoculuktan önce de ben yazıyordum, çiziyordum. Müzik yapıyordum kendimce ama cesaretim yoktu. Yani o zamanlarki toy halimi gördün. Cesaretlendim. Radyo cesaret verdi bana.
Evet. Evet.